Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Türkiye'yi ülkelerinde görmek istediklerini söyleyen Çad Turizm ve Kültür Bakanı Patalet Geo, Türkiye'yi ülkesine yatırım yapmaya çağırarak bugün Afrika genelinde ve Çad'da en büyük yabancı yatırımcı Çin. Biz kardeş gibi gördüğümüz Türklerin ilk sırayı alması için elimizden geleni yapıyoruz. Kapı size açık dedi. Dünya Turizm Forumu Enstitüsü ve Çad Turizm Bakanlığı arasında yapılan anlaşmayla Çad'ın turizmini artık dünyaya Türkler tanıtacak. Anlaşmanın ardından Çad Turizm ve Kültür Bakanı Patalet Geo, Türkiye'yi ülkesine yatırım yapmaya çağırdı. Ekotürk'e açıklamalarda bulunan Geo, Çad Cumhurbaşkanı İdris Deby Itno ile Erdoğan'ın kardeş gibi olduğunu belirterek, bugün Afrika genelinde ve Çad'da en büyük yabancı yatırımcı Çin. Biz kardeş gibi gördüğümüz Türklerin ilk sırayı alması için elimizden geleni yapıyoruz. Kapı size açık ifadesini kullandı.